Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir yenilikle, yine Lords Mobile'in sunduğu yepyeni bir yenilikle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi baykuş canavarı gelmiş arkadaşlar. Çok şirin, güzel duruyor. Yine güzel bir çalışma yapmışlar. Bu aralar son zamanlarda Lords Mobile gerçekten güzel güncellemeler getiriyor. Güzel çalışmalar yapıyor. Gerçekten helal olsun. Ben de bu canavarı çok beğendim. Güzel S L D verecek itemler de veriyor. Gayet faydalı. Bakalım bundan sonra daha ne gibi güzel güncellemeler bizi bekliyor. Hep beraber ilerleyen günlerde göreceğiz arkadaşlar. Evet, peki bu baykuş canavarımızı nasıl avlayabiliriz? Hangi herolarla avlayabiliriz? Onları inceleyelim biraz da. Hangi ücretsiz herolarla veya hangi ücretli herolarla daha iyi vuruş yapıp baykuş canavarımızı avlayabiliriz? Hep beraber inceleyip bakalım arkadaşlar. İlk olarak baykuş canavarımızı avlamaya ücretsiz herolarla başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım ücretsiz herolarla ne kadar hasar verebiliyoruz. Bu ücretsiz kahramanlarımız, herolarımız Yakıcı, Fırtınalar Bilgesi, Bombacı Goblin, Elemenselci ve Kar Kraliçesi. Bakalım ne kadar bir hasar vereceğiz. Setimi de göstereyim size şu şekilde. Bu setle ne kadar bir hasar vereceğiz hemen bakalım. Evet, yirmi iki nokta kırk gibi bir hasar verdik ilk vuruşta. Bu rakam bazen değişiyor. yirmi üç olabiliyor, yirmi iki olabiliyor. Ücretsiz kahramanlarla benim gibi bir setle ortalama verebileceğiniz hasar bu kadar arkadaşlar. Yani genel itibariyle büyü herolarıyla, büyük, büyü kahramanlarıyla gidiyoruz baykuş canavarımıza. Hangi paralı herolarla da vurursak daha fazla hasar veririz diyorsanız da arkadaşlar o tablomuz da bu şekilde. Yakıcı, Küçük Şeytan, Fırtına Tilki, Elemenselci, Düş Cadısı. Bu şekilde de paralı herolarla karıştırarak da daha fazla hasar verme şansınız yüksek arkadaşlar. Hemen deneyip görelim birlikte. Gördüğünüz gibi yirmi dört nokta on bir gibi bir vuruş yaptı baykuş canavarımıza. Hangi paralı heroları koymuştuk? Tekrar göstereyim size.
Evet. Yakıcı ücretsiz heromuz. Küçük şeytan paralı heromuz. Fırtına tilki paralı heromuz. Elementselci parasız ücretsiz heromuz. Düş cadısı paralı heromuz. Bu herolarla daha fazla hasar verebiliyoruz arkadaşlar. Ücretsiz olanlar hangisiydi? Küçük şeytanı çıkarıyoruz. Düş cadısını çıkarıyoruz. Fırtına tilkiyi çıkarıyoruz. Hemen yerine buradan bombacı goblini koyuyoruz. Kar kraliçesini koyuyoruz. Fırtınalar bilgesini koyuyoruz. Ücretsiz olarak da baykuş canavarına en fazla hasar verebileceğimiz herolarımız, kahramanlarımız bunlar arkadaşlar. Peki bu bize baykuşçuk neler veriyormuş avladığımız zaman? Ona da bir bakalım şöyle. Haritamızdan çıkalım. Kalemizin içine girelim. Şöyle atölyemize gelelim. Bakalım etkinlik ekipmanları. Bakalım buradan baykuş seti işte buraya geldi. Bu yeni gelen canavarla beraber set dizilimi de. Evet, baykuşumsu başlık. Süvari S L'de mitik olduğunda dokuz nokta sekiz, süvari maksimum S P yüzde on dört, ordu maksimum S P yüzde dört nokta iki veriyor arkadaşlar. Gizli adımlar mitik olduğunda menzili S L'de yirmi iki nokta dört, menzili savunma yirmi sekiz, ordu maksimum S P on bir nokta iki veriyor. Av bumerankı süvari S L'de yüzde kırk iki, bu güzelmiş. Süvari sav yüzde yirmi bir, süvari maksimum S P yüzde yirmi bir veriyor. Gayet güzel. Av bumerankı yapılabilir. Canavar göğüslü mitik olunca menzili S L'de yüzde kırk dokuz, şahane. Neredeyse yani şampiyon itemi gibi <laughs> diyebilirim. Hatta daha da fazla diyebilirim bazı itemlere göre. Menzili maksimum S P yüzde yirmi bir, ordu savunma yüzde yirmi sekiz. Baykuş canavarının bize verdiği güzellikler, özellikler bunlar arkadaşlar. Baykuş canavarından anlatacaklarımız bu kadar. Canavar avınız bol, itemleriniz mitik, mucolarınızın ve hızlarınızın sınırsız olması dileğimle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada beğenmeyi, destek olmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yine merak ettiğiniz konular varsa lütfen yorum kısmına yazın. Sizler için en açıklayıcı ve en bilgilendirici şekilde videolar hazırlayıp çekebilirim. Yaptığınız sıfırlamalardan haberdar ederseniz eğer onları da güzelce size sunum yapabilirim buraya atıp. Son olarak diyeceklerim bu kadar. Tekrar dediğim gibi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.